E anne bunu da kopmuş, neyse. Hmm. <clears throat> Arkadaşlar özel projem hakkında çalışıyorum. Bir video çekmiştim. Neredeydi o? Hmm. Bu özel projem. Yükleniyor şu an. Bir şey yapamıyorum ki. Ama hadi yüklenmezsem bu uzun video olacak. Hadi.
Şarkı da çok güzeldi. Şarkı çok güzel. Daha çok güzel. Daha Aa, abimin de gelmesi lazım. Neyse abi bugün askerlik yapacağım. Çok uzatmadan kıyafetlerimi giyeyim. Elimi şıklatacağım sadece. Sonra tamam hocam, kıyafetleri giydik.
Mesela böyle arkadaşlar. Böyle yaptım.
Şimdi gidebiliriz. Hemen helikoptere binelim.
Ama ilerletemiyorum.
Hmm. Bir dakika.
Nasılsa. Ha. Tam ilerletebiliyorum. Video çekiyorum. O ne? Heh. Şurada da bir kısa edit yaptım. Bakın. İlerleteyim biraz. Sürüyor. Güzel arkadaşlar. Buradan aha. Hmm, kısa edit yapıyorum bak. Oğlum dur bir dur. İzle. İzle oğlum izle.
Hayır.
Allah. Mesela bu projemi YouTube'da paylaşacağım.
Burada ölümcül olduğu için bu şey. Düşündüğüm şey yapmasın diyecek. Sakin olacağım bence. Bunun videosunu atacağım. on bir elli bir.
Bir daha.
Bak şurada komik bir şey var. Bak. Bunun yarısını anam. Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar anlamıyoruz.
Şimdi sana uçan tekmeyi bir vuracağım var ya. Gel lan buraya. Watch out. Ama senin beyninde sıkacağım.
Burada Tego'nun sesi ortaya geliyor.
Serseriz. Boş zamanımız yok. Hemen cevapları ver. Ya bize borcunu ödersin ya da sonsuz ya da sonsuza kadar ölürsün. Edit geliyor.
Oğlum edit var ya şuradaki edit.
Ee, ee, bin euro. Yo. Ya ödersin ya
Eyüp hakikaten. Eyüp hakikaten.
ya ödersin ya ölürsün. Kafanı şimdiden vuruyorum bak. Aa, abi tamam ödeyeceğim, yapma.
Oğlum hadi. Yapma.
on saniyem var.
Biliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sürem bitti.
Daha yazısı.
Ee, Seni Suriye askeri.
O Deadpool'un gözünü koydum. Ne alaka anlamıyorum. Deadpool'un gözünü koydum, başka bir şey bulamadım. Of of of. Of of of. Buraya bir tane daha uf eklesem mi? Adam tavuk oldu.
Atayım böyle.
Ya oğlum ya. Bir ara size Miko Fanbot bir Fanbot Miko almıştım, onun halini izleteceğim. Ben izlemiştim, çıldırmaktan havaya uçtum oğlum ya. Ya Faşat'ta kişi yapmış senin, ben ağzına tüküreyim oğlum. Fanbot erkek erkek mal mısın sen? <laughs> Adam öldü. Arkadaşlar bunlar gerçek değil zaten. Biliyoruz düğününüzde. <laughs> Dur ya. O bura çok komik.
Tamam. Bu iş başarılı.
Arkadaşlar bunu yapalım.
Hemen Melon'a haber vermeliyim. Melon. Ne oldu oğlum? Dibime girdi. Ana. Hı. Ne oldu oğlum? Dibime girdin. Melon, yarın nükleer bomba saldırısı yapılacak.
Yok ha.
E, o dün söylenmişti.
Burada ben ağzımı kapat.
Eee...
Dur. Arkadaşlar proje bu kadar mı bilmiyorum. Devamını yaparım. Ee, neyse. Anam.
Eee...
Evet galiba. Heh, tamam. Dur. <laughs> Abi. Bunun videosunu da normal videosunu atacağım bu arada. Tak. Ki
Allah kahretmesin.
<laughs> Ama proje devamını yapacağım. Ama şimdi bitmiyor. Şurada.
Vardı. Cebini uzattı orada. Al. Tamam.
<laughs>
Tamam, ben iyileştim.
Tamam arkadaşlar, burada proje bitiyor yani, devamını yapacağım ben.
Sıra sende.
Bay bay. Niye?